Spor yapan kadınlara ya da yapmak isteyen kadınlara çok önemli bir ipucu. Lütfen bu videoyu kaydedin ve diğer spor yapan arkadaşlarınıza gönderin. Şimdi biliyorsunuz kadınlarda özellikle kemik erimesi, osteoporoz, osteopeni çok daha fazla gözüküyor. Nedenlerine şu anda girmemize gerek yok. Fakat en fazla bu kemik erimesi nerelerde gözüküyor? Bir kalça bölgesinde, pelviste, leğen kemiğinde ya da daha fazla omurga, omurlarda gözüküyor. Şimdi bu elimdeki maket gördüğünüz gibi iki tane omur ve aralarında bir tane disk var. Bir problem bu bölge, özellikle bu ön tarafa bakan bölge kemik erimesi başladığında vücudunuzun diğer bölgelerine göre çok daha fazla etkileniyor. O yüzden fleksiyonlu, yani karın hareketleri yaparken yaptığınız böyle ayağınızı, ayakkabınızı bağlarken yaptığınız öne doğru eğilmeli hareketler, özellikle eğildiğiniz zaman rotasyon yaptığınız hareketler bizim için çok tehlikeli. Bunları istemiyoruz. Bir de eğer ileride bu riskin daha fazla azalmasını isterseniz, yani ileride kadınlar omurganızı korumak istiyorsanız ve kemik erimesinden az etkilenmesini ya da hiç etkilenmemesini istiyorsanız yapacağınız en önemli şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Üzerinde ağırlık taşımak. Yani sırtınızda bir barla halter squat yapmak. Neden? Google'a girip araştırırsanız ya da nerede araştırmayı seviyorsanız oraya girip Wolf Kanunu diye, Wolff's Law diye yazarsanız şöyle bir bilgiye ulaşacaksınız. Çok çok eski bir bilgi. Kemiklerin gelişebilmesi için ve güçlenebilmesi için üzerinde ağırlık taşıması lazım. Biraz daha bilimsel konuşmak gerekirse kompresyon ve dekompresyon olması lazım. O yüzden kemiklerinizin, özellikle omurlarınızın güçlenmesi için mutlaka halter gibi, ağırlık gibi üzerinde ağırlık olan, üzerinde yük olan egzersizler yapıyor olmanız lazım. Bu sebeple her ne kadar ben hem pilates hem cross training eğitimleri veriyor olsam da ve pilatesi biraz daha yukarıda tutuyor olsam da maalesef pilates, yoga gibi egzersizlerde bunun eksikliğini hissediyoruz. O yüzden ben kendi öğrencilerime mutlaka ve mutlaka cross training ya da fitness'taki biraz ağırlık hareketlerini de yaptırıyorum. Eğer bu tarz konular ilginizi çekiyorsa bir, dediğim gibi videoyu kaydedin, kanalı takip edin. İki, eğer hoca olarak eğitim almak istiyorsanız ya da kendinizi bu konularda geliştirmek istiyorsanız aşağıdaki tarihlerde İstanbul'da uluslararası pilates eğitimim var Polestar. Bursa'da da cross training üzerine bir workshop'um var. Bunlara katılabilirsiniz. Profildeki numaralardan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca lütfen aşağıya sen bu konuda neler düşünüyorsun ya da diğer kadınlara hangi tarz egzersizleri tavsiye ediyorsun? Hangisinin kendin için daha faydalı olduğunu düşünüyorsun? Bunları lütfen yorum kısmına yaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.